Değerli izleyenlerim, Şuşa'da Azerbaycan askerlerine saldırı yapıldı. Bu saldırı hemen askerlerimizin geçtiği bir güzergahta, evet o güzergahtaki özellikle mayınlı bölge bir anda evet oluşturularak yapıldı. Her zamanki temiz mıntıkadan geçen askeri birliklerimize sinsice bir E Y P saldırısı yapıldı. Şuşa'da, Şuşa'da. Evet, bu yapılan saldırı özellikle belirtmek isterim ki şanlı Azerbaycan'ımızın evet zaferini ve Karabağ'daki durumu görüntülemeye çalışan gazetecilerimize de Rus sözde barış gücünü olduğunu tahmin ettiğimiz bir evet girişimle yapıldı. Temiz bir mıntıkadan geçen gazetecilerimizin geçtiği bölgede mayınlar patlatıldı ve şehit olmuşlardı. Şimdi de askerlerimizin geçtiği bölgede, şanlı Azerbaycan askerlerimizin geçtiği bölgede bunlar patlatıldı. Bu ne yenilir ne yutulur bir şey. Yani bunun hesabını soracağız. Bunun hesabını sormazsak olmaz. Evet, barış gücü olduğunu iddia eden birilerinin yaptığı bu saldırı hiçbir şekilde izahı mümkün olmayan ve affedilmeyecek büyük bir hatanın adı değil midir? Aynen öyledir. O yüzden bundan sonraki süreçte artık neler yapabileceğiz, hangi adımları atacağız, bunlara tabii ki bakmalıyız. Ama şu var ki, özellikle bundan sonraki süreçte elimizden geldiği kadar, evet elimizden geldiği kadar artık güçlü bir şekilde işgalcilere sert bir yanıt vereceğiz. Evet, bu yanıt çok önemli. Bulup bulup bitiremiyoruz. Evet, mayınlı araziler özellikle o kadar temizleniyor ki ama bitmiyor. Binlerce, on binlerce insan bu kadar yeri nasıl mayınlar? Evet, bunu nasıl yaptınız? Bunu nasıl cesaretle yaptınız değil mi? Bu kadar şeyi, bu kadar durumu nasıl bir şekilde gerçekleştirdiniz? Bunlar hepimizin merakla beklediği, merak ettiği hususlar. Evet, özellikle söylüyorum. Bunlar bizlerin merak ettiği hususlardır. Özellikle, evet özellikle bunu söylüyorum. Bu saldırı Rusya'nın, bu saldırı Rusya'nın Şuşa'da da gözümüz var saldırısıdır. Bu saldırı resmen Azerbaycan devletinin, evet Azerbaycan devletinin güçlü ordusuna ve tabii ki güçlü devletine yapılan bir hinliktir. Azerbaycan'ın bundan sonraki dönemde Zengezur eksenli Hankendi ve diğer Karabağ'daki topraklara hücum etme durumu artık başlamıştır, artık devam edecektir. Evet, mayın çalışmasını yapıyoruz, yap yap bitmiyor. Yazık günah değil mi?
Evet, bu kadar duruma ne seyirci kalacağız ne de evet izin vereceğiz. Asla ve asla artık bunu kabul etmiyoruz. Asla ve kati artık bu durumu kabullenemiyoruz. Evet, yapılacak birçok adım var. Ve özellikle, evet özellikle bu durum çok önemli. Bütün gücümüzle, bütün imkanlarımızla Azerbaycan Devleti'nin Karabağ'daki bağımsız, müreffeh ve özellikle Karabağ'a yeniden dönüş, yeniden binaları oluşturma, yeniden evet imara açma ve Karabağ'ı yeniden Azerbaycan'ın bir parçası olarak huzur ve barış içinde gelişmiş bir bölge yapma hedefimize evet ne yapacaklar? Balta koyamayacaklar. Şuşa'da yapılan saldırı tabii ki hepimiz için büyük bir, evet hepimize yapılmış bir saldırıdır. Şuşa'da yapılan saldırı, biz artık sizi burada istemiyoruz. Biz size, evet biz size gereken evet saldırıları yapmaya devam edeceğiz saldırısıdır. Mayın gitmesini engelledik işgalcilerin olduğu yere. Böyle olunca tabii ki birilerinin zoruna gidiyor. Niye? İstediği gibi silahlandıramıyor, istediği gibi orada hindik yapamıyor ve özellikle Ağdere'de ve özellikle Hocalı'da, Hocavent'te her türlü provokasyonu ne yapıyorlar? Evet, uyguluyorlar. Barış gücü Andrei Volkov'un Ağdere'deki ve özellikle Afrin'deki teröristlerle bağlantısı nedir diye haberler çıkmıştı. Evet, P K K teröristleriyle beraber olan Andrei Volkov şimdi de Ermenistan'da, Ermenistan'dan gelen ve özellikle Azerbaycan'ın toprakları olan, evet Azerbaycan'ın toprakları olan Karabağ'da, özellikle işgal edilmiş topraklarda hangi terörü besliyor? Özellikle Karabağ'da yaptıklarını görüyorduk. Karabağ'da Ermeni işgalcileriyle kol kola olduklarını biliyoruz. Daha önceki Muradov'un neler yaptığını iyi biliyoruz. Evet, iyi biliyoruz. Türkiye'nin mutlaka bir yol haritası olacaktır. Özellikle Aliyev ve Erdoğan'ın bu yapılan saldırılardan sonra bölgede nasıl bir aksiyon gerçekleştireceğimiz konusunda tabii ki mutlaka belli planları, belli projeksiyonları mutlaka vardır, olmuştur ve olacaktır. Bundan sonra nasıl adım atacaklarsa biz ona göre çok daha hareketli ve çok daha güçlü olacağız. Onlar hangi adımlara tevessül edecekseler de bizler bu adımlara karşı teyakkuzumuzu koruyacağız ve daha da etkili bir şekilde evet adımlarımızı atacağız. Bundan sonraki süreç böyle ve özellikle bu süreçte elimizden geldiği kadar dikkatli davranacağız.
Artık Türkiye'nin ve Azerbaycan'ın oturup beklemesini kimse beklemesin. Evet, bu birliktelik hedef alınıyor Şuşa'da. Özellikle askerlerimizin yeni aldığı bölgeleri hazmedemeyenler, sinsice İran ve özellikle Hindistan silahlarıyla bize saldıranlar, Şuşa'ya koşan askerimizi cezalandırma peşindeler. Ama unutmasınlar ki onların yaptıklarına karşı bizim de planlarımız olacak. Özellikle askerlerimizi sinsice şehit edilmesine artık müsaade etmeyeceğiz. Ve tüm gözler Şuşa beyannamesinin artık devreye girmesinin zaruriyetini ortaya koymaktadır. Niye söylüyorum bunu? Azerbaycan'ın öz topraklarında sinsice bir terör saldırısını artık Rus sözde barış gücü durduramıyor. Rus sözde barış gücü durduramıyorsa artık bu işe bir son vermenin gerekliliği de ortadadır. Özellikle bunlar çok önemli. Ve şunu bilmelisiniz ki bundan sonraki süreçte, evet bundan sonraki süreçte artık çok çetin bir şekilde mücadelenin de vakti ve zamanı gelmiştir. Hiçbir askerimizi kimseye yedirmeyiz. Saçının teline zarar gelmesine müsaade etmeyiz. Kelbecer ve diğer bölgelerde yapılan sinsice saldırılar ve siste kaybolan askerlerimize yapılan uygulamaları not ettik ve dosyan kabardı Erivan. Bundan sonraki süreçte kimse bizi beklemesin, kimse bizden aman dilemesin. Askerlerimizin durumuyla ilgili sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. Hepinize sağlık, esenlik ve güzellikler diliyorum. Hoşça kalın.